Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün oyuncaklarımı düzenleyeceğim. Şöyle bayağı bir oyuncağım var aşağıda da. Arkadaşlar şimdi sizi alalım şu tarafa. Şimdi ben oyuncaklarımın hepsini getireyim. Siz burada beni bekleyin arkadaşlar. Şimdi benim bayağı bir oyuncağım var. Bunlar değil. Arkadaşlar kaç gün oyuncaklarım vardı. Düzenlemek istiyordum. Dedim ki arkadaşlarımla düzenleyeyim dedim. Bayağı oyuncağım var yine de. Şöyle bir ev. Evet. Bütün oyuncaklarım şu an ortada. Burada toplarım var. Zaten toplarımla falan yapmıyorum. Ben oyuncaklarımı da tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Arkadaşlar bu yazı tahtası. Kalemi var. Şöyle. Şurayı basınca siliniyor. Böyle ders için almıştım. Bunu annem almıştı. Bu açılıyor ama kilitlemişim ben bunu. Şöyle bir ev. İki tatlı çanta. Bunu ana sınıf çantam. Bu da beslenme çantamdı birinci sınıf. Bu köpük ama şeyi yok. Onu çıkarmışım. Kılıçım var. <laughs> Hamurum var. Bunun içinde böyle çöp var ya. Çöpler de onları boşaltacağım. Çöpleri işte kenara atıyoruz. Böyle bebek arabam var. Bunu kaç senedir ben bu için. Aa, içinde bir tane koltuk çıktı. Böyle bu bana kaç senedir yapıyordu. Ben bunu küçültüyordum. Böyle büyütüyordum, küçültüyordum. Evet, sıra gelelim bunlara. Çok fazla var. Minik bir tane daha çantam var. İçinde bir şey var mı bakayım? Yokmuş. Böyle çok tatlı bir çanta. Kulaklık var. Arkadaşlar bu ben küçükken böyle basınca ey şarkılar çıkıyordu böyle. Kırmışım artık, bakar mısınız? Eskimiş, pili çıktı. Şöyle ablamın e, okulundan varmıştı eski. Çok tatlı. Böyle çıplak bir tane bebeğim var. Saçını ben boyamadım, arkadaşım boyamış. Tatlı bir bebeğimiz var. Evimizin çıkarınca ağlıyordu. Ortaya basınca da ses veriyordu, artık yapmıyor. Çok tatlı. Şöyle bir şey var, bunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Bu nedir? Şöyle küçük bir gemi var. Aa bak bu ıslanmış. Şey kirlenmiş. Böyle bir tane valizimiz var. Bu balon şişer, şişme şeyi var. Bakın şöyle bir şey var. Alt şöyle. Yürüyebiliyor. Onun parçası vardı. Ha, bakın burada.
Ben şimdi göstereceğim size. Evet. Böyle tutuyorduk. Böyle. Çok tatlı. Boynunda şey vardı. Nerede o bebeğim? Bunun boynunda bu vardı. Ben onu çıkardım. Şöyle bir bebeğim vardı. Bu da çok eski bebeğim. Aha bakın buldum arkadaşlar bu şeyi. Şunun şeyi. Neyse. Bir adet mutfak setim. Çanta. Kelebek var böyle. Bu burada popit de. Ben bunu popitini çıkardım. Dönüyor böyle. Şöyle minik oyuncaklarım var. Arkadaşlar bir adet masa var. Şöyle bir bebeğim var. Bu da kaç senedir benimle ya. Bebeklik oyuncağı mı ne ben de bilmiyorum. Bir tane oyun hamurum var. Bu ne? Bunun içi boş mu? Aa dolu. <gasps> Gözlüğüm var. Çok güzel. Gözlüğümü içinde unutmuşum. Kaç senedir arıyordum. Bir tane gözlük. Yine bir tane hamur. Bir tane Barbie bebeğim var. Böyle al, arkası yırtılmış. Şöyle. Şöyle bir tane bebek şeyim var. Burger King'de aldık. Kalpli popitim var. Çok tatlı. Ponim var. Pony, pony. Bu da çok eskiden. Şöyle bir tane civciv var. Ayakları da var. Su tabancamın şeyi vardı, onu çıkarmış. Şöyle bir şey var. Bir adet de buzdolabı var. Çantam var. Başka neyi saymadım ben? Aa köpek, köpek, köpeklerim de var. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir tane köpüşüm var. Köpüş köpüş. Bir adet bebeğim var arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Bunun içine minik oyuncaklarım var benim fazla. Yapbozum falan var. Bunları koyacağım. Siz de size de gösterdim arkadaşlar. Şu minik oyuncaklar var ya, bunları koyuyorum arkadaşlar. Ben çok fazla oyuncağım yok. Bazıları vardı. Kuzenime verdim. O da küçük kuzenim vardı. Ona verdim. Zaten görünce de alırım. Bunun içine ben ne koyacağımı bilmiyorum. Evet, şimdi bu bebek arabamıza ona mutfak eşyaları koyuyoruz. Böyle arkası kirlenmiş durun. Islak mendil vardı değil mi şurada? Evet. Islak mendille onu silmem lazım arkadaşlar. Kirli kalmaması için. Arkadaşlar siz de kirli olmayın asla. Kirli kötü bir şey. Ben kirlileri sevmem. Yani.
Bunu silmeye çalışıyorum. Biraz da hızlıyım. Şöyle mutfak şeyim var. Buzdolabı var. Onu da aynı şekilde arkasını ıslatmışım. Bu da var. Böyle masa var. Bu zaten temiz. Başka? Koltuk. Bu koltuk önemli arkadaşlar yani. Bu da mutfak setine girsin. Yani. Hmm, bakın şunun içini temizleyelim. Bu bayağı bir kirletmiş. Ben bu kadar eşyaları kirletmişim. Hiç de farkında değildim biliyor musunuz? Şunu ben de bilmiyorum. Raf gibi bir şey. Onu da koydum. Bunu da onun içine koyayım. Orası pembe bölümü zaten. Yazı tahtamız. Bunu ben bir yere koyarım ama neyse. Şöyle oyun hamurlarımı buraya koyacağım. Nerede? Kırmızı neredesin? Kırmızı hamurum nerede benim? Ay bir şey unutmuşum. Araba. Bu çok güzeldi. Annem bana küçükken almıştı. Çok severim arkadaşlar arabaları. Evet. Kırmızı oyun hamurum. Burada hamurlarım var. Hamurlarım Allah'a hamurlarımla onları yerleştirdim. Küçük oyuncakları da mutfak eşyalarımı da yerleştirdim. Ee, şimdi küçük minnak bir tane daha oyuncağım var. Onu da koyalım. Evet. Kılıç. Çok çok. Şuraya basınca ışık veriyordu arkadaşlar. Şurası ışık veriyordu. Şuraya basınca. İki tane peluşum var. Bunları göstermiştim zaten. Ben peluşlarımı peluş çantama koyacağım genellikle. Peluş olalım, peluş bitelim. Daha güzel yani. Bunları buraya koyayım bari. Koyayım koyayım. Koyayım koyayım. Ben bunu akşamları taktı, taktığım için şunu kendi yatağıma atıyorum. Bunun içine böyle eski şeylerimi koyuyorum. Böyle lazım olanları koyayım. Çok tatlı bebeklerimi koyayım. Ben kendimi böyle hazırlamak istiyorum. Ve böyle bitirmek istiyorum. Arkadaşlar yani. Bu da hazır. Bir dakika, çok dağınığız. Hazır olanları şuraya koyayım bari. Bunlar hazır. Ben bunları yerleştireceğim. Bunları burada. Peluşlarımı koyacağım zaten. Hmm, bunun içine bebeklerimi koyacağım. Çıplak bebek. Bu. Bu bebek bu arada çıplak bebeği ben uyanırken yanımda bir tane bu bebeği görmüşüm. Bunun üstü vardı böyle banyo, banyo yapıyordu. Öyle bir seti vardı. Onu çöpe attık arkadaşlar. Kırıldı gitti. Onu vardı. Annem yanına bir tane lollipop almıştı. Onu koymuştu. Bana uyurken yatağıma bir baktım oyuncak gördüm yanımda. Dedim bu kimin oyuncağı? Bir baktım benim kendi oyuncağımış. Şu peluşumu da çok seviyorum. Bu da oraya geçsin. Çantam.
Şunlar çöp. Çöpleri şöyle kenarda bulalım. Minnak oyuncak buldum. Bu da şey arkadaşlar. Oyuncaklara. Bazı oyuncaklarımı arkadaşlarımla paylaşıyorum arkadaşlar. Onlara hediye ediyorum. Böyle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri kocaman seviyorum. Şu çantam boş. Buna genellikle bir şey yapmayacağım. Bakın. Ha, bu siliyorduk değil mi? Kalemim böyle çöp. Çöp atayım, atmayayım neyse. Toka buldum burada. Evet, oyuncaklarımı yerleştirdim. Şimdi sıra bu dolaba yerleştireceğiz arkadaşlar. Siz şurada durun. Ben size hazırlayacağım canlarım. Bunu buraya koyacağım. Aa, burada su, bo su boyalarım, ay pastel boyam var. Bir adet de su boya, suya boya, sola, su, sulu boyam var. Biraz karıştı, ders için yapıyorum yani arkadaşlar. Kılıç. Onu buraya koyacağım. Arkadaşlar hamur hamurlarımı bunun içine koyacağım. Ağzını da kapatacağım. Kapatabilsem. Kapatırım yani. Heh, kapattım bu şekil. Bu da burada olacak. Minik oyuncaklar burada kalsın. O orada kalsın. Tatlımız da burada kalsın. Ben bunu burada istiyorum. Ben bunu alta koyacağım. Kullanmadıklarımı alta koymak istiyorum. Çanta, alt. Mini bir ev. Bunu ben sizin... Durun. Ben bunu buraya koyacağım. Siz burada kalın iyi. Arkadaşlar bu oyuncaklarımı da alta koyuyorum. Evet. Oyuncaklarımı da alta koyalım. Onlar altta kalsın. Bunun içine miniklerimi koymayacağım yani. Şu çantanın içine bir şey koymak istemiyorum. Zaten kullanmayacağım. Boş boş koymayayım. Civciv, pony, bunları da buraya yerleştiriyorum. Arkadaşlar. Bir adet civcivimiz. Bunu da buraya koyalım. Çok tatlı oldu. Bu kadar çöp var Allah aşkına. Bu nasıl çöp? Ben nasıl çöp biriktirmişim? Ben şu an krizmaya girdim.
Evet arkadaşlar, videomuzun bir sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Şimdi size ne yaptığımı gösteriyorum. Böyle yerleştirdim. Altına zaten oyuncaklarımı böyle koydum. Bu şekilde arkadaşlar. Sözüm daha bitmedi. Bunları da buraya koyalım. Evet, odamı da topladığıma göre bay bay diyorum. Sizleri seviyorum. Kanalıma ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.